Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız Yay burcu için. Gördüğün gibi fal yorumu yapmaya geldim. 15 Şubat tarihi yazıyor ama sen zamansız zamana ve kolektifin geneline diye al, tamam mı? Yani bu Yay burcu yorumumuz ne zaman izlersen o zaman etkin olsun, aktive olsun ya da aktif olsun. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi 15 Şubat'ın enerjisiyle de birleştirelim bakalım. Evet, hareketli bir fincan, değil mi? Oldukça hareketli bir fincanımız var. Şimdi fincanın dikkat edersen hani böyle yukarıya doğru, bak şurayı göstereceğim sana. Şöyle yukarıya doğru uzanan ince ama temiz bir yol var, görüyorsun değil mi? Bu yolun sonunda da küçük bir, sanki böyle bak, böyle küçük bir, sanki böyle kuş kanadı gibi ya da böyle küçük bir parıltı gibi, yukarı doğru yükselen küçük bir parıltı gibi bir şey çıkmış. Yani ne olabilir bu yolun sonunda olduğuna göre bu senin uzun süredir emek verdiğin bir konuda nihayet tamam oldu diyeceğim bir noktaya geldiğini gösteriyor. Şimdi oradaki kanatlarını açmış kuşu gösterdim ya demin sana, bak kocaman kanatlarını koca koca açmış. Ha şurada 7 rakamı var, onu da gör. 7 vakit. Şurada kanatlarını kocaman kocaman açmış bir kuş var. Yani bu beklediğin bir haber varsa bu haberin hızla sana doğru geldiğini müjdeliyor. Yani özellikle diyorum. Özellikle maddi bir rahatlama ya da <clears throat> bir teklif kapında olabilir. Şimdi şöyle bir masa başında oturan iki kişi çıkmış, bak dikkat edersen. Aralarında temiz bir aydınlık var gibi görünüyor. Şimdi burada ciddi bir konuşma yapılıyor. Yani bu kişiyle sensen bunlardan birisi. Bu kişiyle aranda geçmişten gelen bir pürüz varsa eğer, bugün o pürüzü tatlıya bağlamak için evet destekleniyorsun. Dikkat edersen hemen böyle ikinizin arasında ve arkanızda da bir aydınlık var gibi görünüyor. Şimdi bugün senin için strateji yapma günü. Şimdi burada bize diyor ki yay burçlarını aslında bugün beklenmedik bir nefes aldırma zamanı diyor. Şimdi burada bugün yarım kalmış bir ödemenin gelmesi ya da bir yatırım planının netleşmesiyle alakalı bir durum olabilir. Yani hani paramın bereketi kaçtı benim dediğin günleri geride bırakmaya artık başlıyorsun diyebilirim. Şimdi burada hafızanın ve ikna kabiliyetinin çok yüksek olduğu bir günde olacaksın 15 Şubat günü. Eğer birine bir fikri kabul ettirmek ya da bir hakkını aramak istiyorsan kelimelerin bugün senin en büyük silahın olacak, unutma. Eğer sen bekar bir yaysan Bekar bir yaysan <clears throat> bugün sosyal çevrenden ya da eski tanıdıklardan gelecek sürpriz bir mesaj. Evet, kalbini hızlandırabilir. Ama senin ilişkin varsa, bir ilişki içindeysen, partnerinle birlikte yapacağın yani sıradan ama keyifli bir aktivite arandaki bağı güçlendirecek gibi görünüyor. Dikkat edersen burada zaten sarmaş dolaş olmuşsunuz. Hemen bir 3 vakit içerisinde daha da yakınlaşmak gibi bir durum var. Bak burada birbirinize yaslanmışsınız. Demek ki birbirinize desteksiniz. Burada da zaten sarmaş dolaş var. Burada yine 3 ve 7 rakamlarına dikkat et. 3'ü 7'si gibi güzel gelişmeler var. Bir T harfi çıkmış ve önünde çok aydınlık bir kapı açılıyor. Dikkat edersen fincanımızın bir tarafı oldukça böyle geniş, beyaz, temiz çıkmış. Bir bakar mısın ata? Artık bu fincanın dışına doğru dört nala giden bir at var. Deniz atı çıkmış, o da zaten güzel sembollerden birisi. Bak kalbe, ya hayatına biri girip gerçekten kalbini çarptıracak ya da hayatındaki insana yeniden aşık olacaksın diyebilirim. Çok fazla katları olan bir bina çıkmış. Hani böyle şey gibi. <laughs> Empire State binası mıydı? Onun gibi böyle çok katları olan bir bina çıkmış. Böyle bir yurt dışına gitmek falanla alakalı bir durum da olabilir bu. Ve burada diyor ki kalbin, bu senin kalbini ne denir? Kalbini çarptıracak. Bak kaplumbağaya en yukarıda artık ev konusuyla ilgili sorunlar çözülüyor. Burada iki ayağının üstüne kalkmış olan bir at var. Şahlanmış. Altında onu tutmaya çalışan insanlar var. Ama merak etme. Onlar bile tutamayacaklar onu. O at şahlanmış. Yani sen o konuda muradına ereceksin. O konu her neyse. Bir de her şeyi tek başına omuzlamaktan vazgeç. Etrafındaki insanlara da ufak tefek sorumluluklar ver. Bu seni gerçekten özgürleştirecek. Ayrıca da iç sesinin temkinli ol dediği maddi konularda ertelemek yerine aksiyon al, unutma. Biraz kalbinin sesine güven. Şöyle yapalım, her yere net görünsün. Şimdi şöyle bak, tabağımızdaki sembollere bir bakar mısın? Bak mesela en basitinden anka kuşunu görüyor musun? Bak anka kuşunu, yani var ya küllerinden yeniden doğacaksın ya. Ama o hakkı yani sen böyle o kuşu yakalamışsın. Bak boğazına basmışsın. Yani diyor ki sen küllerinden yeniden doğacaksın ama artık senin için zaman yok. Yani bekle işte, biraz daha bekle, şöyle olur böyle olur diyenlere de aldırış etmiyorsun. Her şey bir an önce olsun istiyorsun. O kuşu bile yakalamış yere yatırmışsın gibi görünüyor. Şimdi tabağımızın sağ tarafında sanki böyle dikkat edersen, sanki böyle dikkat etsene bak, kalkan gibi değil mi? Yani şöyle kalkan gibi bir bir şey var. Yani bu senin kendi hayatının kontrolünü eline aldığını ve dışarıdan gelecek olumsuz enerjilere karşı bir kalkan oluşturduğunu gösteriyor. Bu kalkanın önünde durmuşsun. Zaten elinle böyle yokluyorsun. Eğer bunun hani sağlam olmayan bir yeri var mı falan diye. Şimdi bu da işte Yay burcunun özgürlükçü ruhuyla, yani diyor ki kendi sınırlarını bugün daha çok net çizeceksin diyor. Tabağımızın tam ortasında evet geniş bir boşluk var. Dikkat edersen boşluk demeyelim, beyazlık diyelim. Ama etrafında dönen telveler, şekiller var. Yani kafanda bir karmaşa bugün itibariyle çözülecek. Yani taşlar yerine oturacak. Kararsız kaldığın bir konuda nihayet netlik kazanacak o konu. Ama etrafında dönüp duran insan kalabalıkları var. Biraz kalabalıktan da sıkılmışsın aslında. Şu akış var ya, hanene girecek olan küçük ama sevindirici maddi gelişmeleri temsil ediyor. Şimdi burada hani astrolojik yorumda da bahsettik ya, maddi bir nefes alma durumu. Evet, tabaktaki bu akışla da bu mühürlenmiş oluyor. Şimdi burada duygusal dünyanda bir canlanma olacağını, eğer kalbin boşsa bugünden itibaren sana estetik ve nezaketle yaklaşacak birini getirecek hayat sana. Evet, tabağımızın merkezindeki aydınlanma diyor ki burada bize bir yay olarak bugün özellikle aile büyükleri ya da otorite figürlerle yapacak olduğun görüşmelerde oldukça ikna edici ve şanslı olacaksın diyor. Tabaktaki o dik duran figürler var ya, dikkat edersen bak. Şurada mesela bir tane kılıç, işte burada bunu yatırdın, yendin ya, <laughs> kılıcı yukarı doğru kaldırmışsın. Evet, senin geri, geri adım atmayacağını gösteriyor. Yani hak ettiğini alacaksın. Artık geri adım atmak yok yani. Evet, tabağımızın kenarındaki küçük birikintilerde işte çok fazla dedikodu, bunları duyabileceğini ama bunların senin kalkanından içeri çok fazla sızamayacağını gösteriyor. Yani duyduklarını sadece gül, tamam mı? Sadece gül ve geç. Bak çok güzel yollar, çok güzel kapılar açılıyor önünde. Evet, sen çok güzel bir sürecin içerisine gireceksin. Bakalım ama kartlarımız ne diyecek? Değil mi? Şu ikisi ama güzel olsaydı onları açacaktım ama sevmedim onları. O yüzden yeniden çekeceğiz. Hadi bir tane daha ama bu seferki güzel geldi bak. Evet, geçmiş, şimdi, gelecek yapacağız. Şimdi geçmişte ağaç çıktı. Yani şimdi ağaç senin <clears throat> hayatında aslında sağlam temeller attığın, aile bağlarının ve köklü değerlerin ön planda olduğu bir dönemi temsil ediyor. Yani bu süreçte sabırlı davranmışsın, işte bir şeyleri büyütmek, olgunlaştırmak için emek vermişsin.
Şu anki gücünü geçmişte ektiğin o tohumlardan ve ailenden, işte geleneklerinden aldığın destekten alıyorsun aslında. Yani sağlık ve dayanıklılık konusunda güçlü bir temel oluşturmuşsun. Şimdi diyor ki şu anki enerjin bir mola verme ihtiyacını gösteriyor. Diyor ki <clears throat> belki de son zamanlarda çok fazla koşturduğun ya da zihinsel olarak yoruldun. Hani kartın üzerindeki dinlenme ihtiyacı ve yorgunluk vurgusu var ya, şu an durup nefes almanın senin için en verimli yol olduğunu gösteriyor. Yani bir karar vermeden veya büyük bir hamle yapmadan önce kendine zaman tanı diyor. Yani bu bir duraklama değil de bir güç toplama gibi algıla bunu diyor. Son kartımız güneş, gelecek için <clears throat> destedeki en olumlu kart. Karanlıktan aydınlığa çıkmak, iyileşmek temaları hakim. Yani diyor ki mola verdiğin o durağan süreçten sonra diyor, hayatında büyük bir parlamaya, netliğe ve neşeye işaret ediyor. Yani beklediğin haberler olumlu sonuçlanacak. Başarı, ego bütünlüğü ve içsel huzur kapıda. Kendini ifade etme ve planlama şansın çok yüksek diyor. Yani köklü ve sağlam bir geçmişten geliyorsun. Şu an biraz yorgun hissettiğin için şarj olman gerekiyor. Ancak bu dinlenmenin sonunda seni bekleyen şey tam bir başarı ve aydınlanma diyor. Evet canlar, bugün de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.